Bugün günlerden ne biliyor musunuz? Alışveriş günü. Dünyayı yok etmek isteyen kötü bir adam olsanız bile alışverişe çıkarsınız. Çünkü anneniz evde köfte yapacaktır. Kötü adamlar da köfte yer.
Bulgur, domates, şapşup marka kaşar, nay nay marka yoğurt, Jilop marka çamaşır suyu, ucuzcu marketin ürünlerinin isimlerine bak. Nay nay, şapşup. Hı? Alo? Buyurun Yüce Zamron.
Dede, telefonu kullanmak için tam bir dakikan varmış. O yüzden sen sormadan ben söylüyorum. İyiyim, sıkıcı, her şey organik, hiçbir şey yapmıyorum. Bana görev vermiyorlar. Halbuki bunlar bildiğin süper kahraman.
Ee, şey, merhaba Fikri dede.
Oradan bir şey atamazsın kafama.
Eğer beni de süper kahraman yapmazsanız bütün bu gizli macera olaylarını dedeme söylerim.
Ee, Birol'un telefon süresi dolmuş. Hadi bay bay.
Beni değil, telefonu yedin Nevzat.
Oo, market arabası. Birinç. Hop, hadi ittirin bakalım.
Ben de süper kahraman olacağım. Bana ne, bana ne?
Şekerim öyle kolay değil o işler.
Pardon, yalnız marketimize hayvan sokmuyoruz.
Hayvan değil, dedem o dedem.
O zaman dedelik kartını görelim. Hmm, gerçek bir dede. Buyurun.
Hmm, kahramanlık kitapçığı, evet. Birinci madde. Bir kahraman cesurdur ancak şapşal değildir. Sırf kahramanlık yapacağım diye bütün görevi tehlikeye atmaz.
Hop, ikinci madde. Yapay zekayı bıyıklarından lazer atabilir. Cicu ciu.
Öyle bir şey yazmıyor, uydurma.
Buyurun efendim, ikram sucuğumuz. Bir tane daha buyurun. Ben sucuk değilim ama.
Bu taşla dünyayı buz çağına çevir ve bütün yaşamı yok et.
Hay hay efendim, hay hay. Bakalım nasıl bir şey... Da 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 dondum.
Ne biçim balık yahu bu? Kardeşim bu ne bu? Lüfer mi?
Aa, evet evet. Fikri dedemin yanında çalışan Nuri abiye benziyor sanki.
Direkt bir hafta sonraya gelelim. Bu bir haftada neler mi oldu? Hava aşırı derecede soğudu. Her tarafa kar yağdı. Birol süper kahramanlık kitapçığını bitirdi. Aşırı soğuktan ötürü yapay zekanın ses sistemi bozuldu. Garip garip sesler çıkarmaya başladı.
Nani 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 nani.
Oo, ayı dede esnemeye başladı. Bildiğiniz gibi bazı hayvanlar kış uykusuna yatar. Eğer hava eksi yirmi dereceye inerse ayı dede de bayılıp uzun bir uykuya geçecek. Bu yüzden de bütün herkes bir olup ayı dedeyi ısıtmaya uğraşıyor.
Hayır dede hayır. Uyumak yok. Birol çabuk kahve takviyesi. Zekai sıcak su torbasını tazele hemen. Tutkal sen de kuluçkaya yat.
İç şunu dede, iç. Bu kadar soğuk hiç normal değil. Biri sanki dünyanın doğalgaz faturasını ödememiş gibi.
Evet sevgili seyirciler, sanki biri dünyanın doğal gaz faturasını ödememiş gibi.
Heh, bak ben demiştim.
Tüm dünya buz çağına geri döndü. Bitkiler ve hayvanlar donmaya başladı. Şimdi ise sıra insanlarda.
Aa, ne oldu? Yayın dondu galiba.
Ben dondum galiba.
Ne sahi mi? Neresiymiş bu soğuk havanın çıkış noktası? Yakutsk mu?
Da.
Hmm, Yakutsk neresi biliyor musunuz? İşte burası. Dünyanın en soğuk şehri.
Öyleyse hemen buraya gidip araştırma yapmalıyız.
Ben de kahramanlık yapabileceğim. Yaşasın. Hı? Hayır.
Eksi yirmi derece olmuş. Ayı dede kış uykusuna geçti. Artık çok geç.
Öyleyse bu işi onsuz halletmeliyiz.
Hemen delikoptere öyleyse. Yakutsk'a gidiyoruz.
Gıt gıt gıdak.
Hop! Oraya oturamazsın.
Ama boş.
Bu iki koltuğa sadece resmi kahramanlar oturabilir. Yani Ayı dede ve ben. Ha bir de Tutkal.
Tutkal bile kahraman, öyle mi?
Bile mi? Bile mi? Tutkal lazer bombası saldırını yap.
Ay! Çok özür dilerim, yapma Tutkal.
Sen git arkadan özel ısı korumalı kostümlerimizi getir. Soğuğun kaynağına yaklaşıyoruz. Hadi marş marş.
Of! Heh, kostümler burada. Ee, botlarımız nerede? Zekai! Botları koydun mu? Ah, sen de tam dilini bozacak zamanı buldun.
Arkadaşım bot burada işte. Aa sesim düzeldi.
Ee, bot bu mu? Ayağımıza giyecek bot dedim. Deniz botu değil.
Bununla idare ediverin. Bunu bulamayanlar da var.
Ha, ne oluyor?
Ne? Ne oluyor?
Motorlar duruyor eyvah! Dışarısı eksi seksen derece olmuş.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum sizi. Arayı açmayalım. Hop. Ha, bye.
Bizi de düşündüğün için sağ ol.
Helikopter düşüyor.
Kitapçıkta ne yazıyordu? Ee, zor anlarda dikkatini topla. Dikkatini topla. Ee, heh, buldum. Atla şuna Birce.
Çinli filozof yapay zekayı der ki kardan adam olur ama sizden olmaz.
He? Aa, sinyal bu tepeyi gösteriyor. Hadi hemen gidelim ve neymiş bakalım. Pow pow! Oo, kar canavarı da var. Daha ne isteyebilirim? Ha! Pow pow pow! Yep. Ay, biraz güçlüymüş ama olsun. Pow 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 pow!
Benim hiçbir gücüm yok. Kartopu atayım bari.
Oh!
Pow pow pow! Pow! <laughs> Aferin stajyer. Takım oyununu becerdin. Zekai nerede?
Hı? Birce, senin kostümün delinmiş.
Çılgın aksiyon esnasında olmuş. Eğer şarjı biterse donarım. O zaman da ayrı bir macera. Pow pow pow!
Saçmalama, bu çok tehlikeli. Çabuk gidelim şu kaynağa.
Ay, soğuk girdi içeri. <laughs> Ürperdim.
Zekayı bırakın zaten. Zekayı kim ki? Bütün gün arkalarını topla, çamaşırlarını yıka, onlar seni terk edip gitsinler. Değil mi abi? Ha! Sen nasıl abisin? Aa, bunlar eski möler. Eski mi? Eskici!
İşte soğuğun kaynağı şu ilerisi olmalı. Hı? Bu ses. Birce, kostümünün şarjı bitiyor. Donmak üzeresin.
Hayır hayır, devam edebilirim ben. Ben iyiyim. Ah.
Birce! Dayan!
Ya nesini anlamıyorsunuz? Ben yukarı çıkmak. Yok, biz anlaşamıyoruz sizle. Bakın göstererek anlatıyorum. Evet.
Hura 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 hura.
Uy, ya hayır. Bak göbek atalım demedim ben. Ya sallama göbüşümü.
Eyvah! Şarjı bitti neredeyse. Aa, Tutkal bak, soğuğun kaynağını bulduk.
Dünyayı buz çağına getiren buymuş demek. Tutkal, kendimi kanıtlamak için fırsat geldi. Demin gördün, kar canavarını durdurmaya yardım ettim. Şimdi bu ikisini de haklayabilirim. Ben kendime güveniyorum. Kahraman olmaya hazırım.
Bir kahraman cesurdur ancak şapşal değildir. Sırf kahramanlık yapacağım diye bütün görevi tehlikeye atmaz.
Görevi tehlikeye atamam.
Ha? Ha? Ne oldu? Ha, bulduk mu? Birol? Ha? Kaynak? Birol kaynağı bulmuş. Niye kıyafetini bana verdi peki? Tabii ya, görevi tehlikeye atmadı. Öyleyse sıra bende. Ha, pa, pa, pa. Ha, ya, hu, hı, ha.
Comanchero! Coco Jumbo! Ali Desidero!
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını animasyon yapmayacağız çünkü bu bölümde dizinin bütçesini fazlasıyla aştık. Kar efektleri, helikopterin uçma animasyonları falan çok para harcadık yani. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Ama bunlara takılmıyoruz. Sadece zamanımız kalmadı. Bölüm çok uzadı. Ben de o yüzden size hızlıca anlatıyorum şimdi olanları. Bircelerle Eskimo'lar canavarı süper tekmeler, harika tokatlar eşliğinde hakladılar. Sonra da Eskimo'ların arkadaşı olan bu şamandan taşı çıkardılar. Şaman eski normal haline geri geldi. Sonra da Birol'u bir igloya götürdüler ve iyice ısıttılar. Hayır canım, öyle ısıtmadılar. Battaniye sardılar, sıcak çaylardan içirdiler falan. Soğuğun kaynağını yok ettikleri için tüm dünya yavaş yavaş eski haline geldi. Ha bu arada yapay zekayı da Eskimo'lara internette meşhur olmayı öğretti.
Hep beraber aynı anda şimdi haçapuri haçapuri gup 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 haçapuri haçapuri gup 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 haçapuri haçapuri gup gup gup.
Haçapuri, haçapuri.